Burada insanlar koordineli bir şekilde elden ele her şekilde eşyaları taşıyorlar. Paketleri paketlenmiş şekilde. Burada paketleri insanlar şöyle
Hemen o tarafa gel.
Vallahi mükemmel. Bak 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 bak.
Tamam.
Bak burası.
Çıkması gerekenler var. Önce onlar çıkacak.
Bak bak. Maşallah herkes çalışıyor. Herkes, herkes. Zeytin çorba. Antalya mükemmel, Antalya mükemmel. Burada insanlar koordineli bir şekilde elden ele her şekilde eşyaları taşıyorlar. Paketleri paketlenmiş şekilde. Burada paketleri insanlar şöyle makinelere bakın arkadaşlar. Kaç bugün? Bugün 8 Şubat, yani 2 gün sonra oldu. 8 saat geçti, makineler yol kenarında. Adana'ya gidiyoruz. Kenarda makineler bekliyor, gidemiyorlar. Nedenini bilmiyoruz. Yol üzerinde çevre yolunda Mersin Adana arası çevre yolunda bekliyor. Bak, bakın makinelere bakın. Makineler yine duruyor. Adana'yı geçtik şu anda. İş makineleri yine duruyor. Kaçırdık ya. Millet kendi gözüyle görsün. Burada yolda seyrediyoruz. E92 O50 çevre yolu. Buyurun, makine hareket edecek. Diğerleri geride duruyor. Bilmiyoruz artık yakıt mı yok, benzin, mazot yokluğundan mı? Hiçbir bilgi yok.
Arkadaşlar Sena Turizm ile yardıma gidiyoruz küçük minibüslerle. Aşağıda ekip, Allah onlardan da razı olsun. Mersin'e az kaldı. Devam ediyoruz. Bak, bakın makinelere bakın. Makineler yine duruyor. Adana'yı geçtik şu anda. İş makineleri yine duruyor. Kaçırdık ya. Millet kendi gözüyle görsün. Burada yolda seyrediyoruz. E92 O50 çevre yolu. Buyurun. Makine hareket edecek. Diğerleri geride duruyor. Bilmiyoruz artık yakıt mı yok, benzin, mazot yokluğundan mı? Hiçbir bilgi yok.
Şimdi İskenderun girişindeyiz. 8 Şubat sabahı burada bir kötü bir bina var.
Genel olarak yine yol kenarları iyi görünüyor. Böyle binalar çok sağlam görünüyor. Şöyle elimizden geldiğince Senatörle biz vermeye çalışıyoruz. Abi poşetleri beraber açın, birbirinizle paylaşın, olur mu? Hadi abi. Heh. Beraber açın, birbirinizle paylaşın. Al abi. İnsanlara biz kendimiz ulaşmaya çalışıyoruz direkt. Arkadaşlar insanlar cenazelerini artık kendileri böyle bu şekilde götürüyorlar. Şöyle götürüyorlar kendileri. Böyle durumlar var. Ne yazık ki. Çok kötü. Hatay çok kötü. İster misin? Ne?
Abi bana bir tane çocuk bezi lazım.
Hı hı.
Artı bir de 6 yaşında kızıma bir tane ya mont ya da bir şey varsa, ayakkabı varsa başka bir şey istemem. Yiyecek meyecek bir şey istemem.
Ayakkabı, mont. Böyle şeyler Hatay'da olan varsa direkt nerede? Hatay Spor Dinlenme ve spor tesisleri. Spor tesisleri. Buradayız arkadaşlar. Böyle bir ihtiyacımız var. Direkt burada olan varsa biz çünkü eşyaları getirdik minibüslerle. Minibüslerle eşyaları getirdik. Onları da attık. Giysileri de atıyoruz. Poşet poşet. Minibüsler full dolu.
Bunlara bakabilir miyiz?
Fakat abinin ihtiyaçları yok. Böyle olan varsa evet bakabilirsin. Evet bakabilirsin sen de. Serbest. Arkadaşlar sırayı yakar yakar. Evet, ama bozulmuşlar.
Evet, şu şekilde askeriyenin Sahra Hastaneleri. Sahra Hastaneleri duruyor. Yardım için. Sola doğru gidiyoruz. Böyle il il 12 çadırları var. Tuvalet var. Burası da Hatay Eğitim Araştırma Hastanesi. Onda da hasarlar var. Onun için bunlar da sola yanaşabilirsin biraz abi.
Şuraya bak ya.
Öyle öyle. Nedir ya?
Gökhan karşıya değil mi?
Evet. Öyle değil mi?
Ha, karşıya dümdüz. Bu cadde dümdüz abi. Gideceğiz.
Şunlara bak, şuraya bak.
Nerede?
Bak.
Tamam.
Karşı.
Çalışmaları devam ediyor. Kaldırımda da böyle insanlar duruyor. Çok kötü bir
Hani yaralı var dediler, küçükten çık.
Evet abi, bu sağlam kalmış.
Arkadan mı geliyor?
Karşıdan geliyor abi.
Buralar gitmiş. Yani yok, sağlam bir şey yok ya. Hayret, düzgün bir şey, bir BP'nin şeyi yıkılmamış, çatısı yıkılmamış, hayret. Evet. Hatay Eğitim Araştırma'nın orada ambulanslar şöyle sıraya dizilmişiz. Mazot bekliyoruz arkadaşlar. Mazot sıkıntısı var.
Bak bir kat evler bile gitmiş bak.
Evet, ama altı dükkan bunun.
Ama altı dükkan işte bak, dükkanların üstü ev hep gitmiş yani.
Buralar yine öyle. Buralar biraz düzgün görünüyor. Bunlar da yamulmuş.
Buradaki binalar yani üniversite hastanesinin oradaki binalar gayet sağlam.
Migros'u görüyor musun?
Bak taş gibi durmuş ama bak orayı kırmışlar.
Migros kilit vurmuş.
Yağma için Migros'un kapısını kırmışlar arkadaşlar. Şöyle buradaki binalar ilginç. En üstleri sadece şey var, çatlak var. Burada şöyle. Maşallah buralar çok sağlam.
A101.
A101.
A101 boşaltmışlar gençler.
A101 de patlanmış, patlatmışlar. Yani çok geride de çok bin vardı, onları da patlatmışlardı. Burada yani yollar da dirliğini koruyor. İlginç yani demek fay hattı oranın üzerindeydi. Yani Hatay merkez felç fakat buralar geri görünüyor. Markete bakın hiç tabelalar bile düşmemiş.
İçeri bomboş.
İçerisine tabelalar. Gördüğünüz gibi.
Şoka bakalım şimdi.
Burayı bilmiyoruz.
Şoka.
Şok geliyor en son. Hastane de solumuzda hemen arkadaşlar. Üniversite hastanesi.
Şoku bak, kapıları kırmışlar bak.
Sağımızda.
Ne bir tane bir şey bırakmamış.
Lan bir tane bir şey bırakmamışlar. Her şeyi almışlar ya.
Böyle arkadaşlar.
Götünüze sokacaksınız elektronik malzemeyi.
Maşallah şu binaya bakın. Bina tertemiz. Hiçbir şey yok. Bir sıva çatlakları var şurada.
Eczaneyi boşaltmışlar.
Evet,
Lan bir sürü ilaçlar gitti bak. Narkotik, markotik, her türlü ilaç.
Hatay'ın ayakta kalan yeri bir burasıymış. Yani onu göstereyim.
Orta şeridi boşaltın. Orta şeridi boşaltın. 40 sağa yanaş, 40.